Merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. <clears throat> Evet, şimdi bir başka aylık yorumumuzla birlikteyiz. Mayıs 2025 aylık tarot yorumunuza bakacağız. Yükselen burcu, Güneş burcu, Ay burcu Koç olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili diğer videolara da bakarsanız daha çok yorum almış olursunuz. Kafanızda harmanlarsınız mesajları sevgili Koç arkadaşlarım. <clears throat> Evet. Bu ay kullanacağım deste meleklerin koruyucu enerjisi de olsun diye ve meleklerin evet bilgeliği bize içgörü sağlasın diye meleklerin bilgeliği Radley Valentine'ın evet bu destesini kullanacağım. Hazırsanız başlayalım ama önce tabii ki abone olup tüm bildirim zillerini açmak ve beğeni butonuna basmak gibi kanala lütfen katkıda bulunup alma verme dengesine dikkat ederseniz sevinirim. İsteyenler teşekkürler butonundan kanala destek mahiyetinde katkıda da bulunabilir. Evet, başlayalım sevgili koçlar için. Bakalım Mayıs ayı neler getiriyor. Koç burcu için Mayıs 2025. Bir tane geldi. Evet sevgili koçlar, ilk kartınız 10, 12, 13, 10, Kılıç onlusu. Kılıç onlusu. Aha, Joker. Çok manidar oldu bu.
Oo, İmparatoriçe süper oldu. Evet. Aa! <laughs> Arkadaşlar zafer bayrağını dikiyorsunuz en sonunda. Değnek altılısı. Oh my gosh diyorum da başka bir şey diyemiyorum. Vay anasını sayın seyirciler demek istiyorum. Evet sevgili koç arkadaşlarım, muhteşem enerjiler çıktı. Fakat şu ilk kart büyük ihtimal hani geçmişi anlatan bir kart. Yakın geçmiş ya da hala tortuları kalan bir üzüntü, bir ayrılık ya da bir takım ihanetler veya yere serilmiş gibi, sırtınızdan vurulmuş gibi hissettiğiniz zamanlar, suçluluk duyguları hissettiğiniz, vicdan azabı çektiğiniz bir takım dönemler. Yani her şeyi kafaya taktığınız, artık düşüne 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 ucu bucağı olmayan artık bu düşünme kuyusunun içinde kaybolup en sonunda pes etmek zorunda kaldığınız bir durumu da anlatıyor adeta kılıç onlusu. Bak orada kapı açılmış, kılıçlar evet burada hasıra konulmuş, <clears throat> bavullar toplanmış. Artık size üzüntü veren bir mekanı ya da bir yeri ya da bir düşünceyi, duygu durumunu veya bir ilişkiyi, <clears throat> belki de bir hayat görüşünü, belki de bazı alışkanlıkları, okey, terk ediyor gibi bir durum var ya da bitmiş gibi bir durum var. Bununla birlikte ama bak çok güzel başlangıçlar, yeniden doğuş ve zafer bayrağını diktiğiniz bir durum var. Evet, artık hani bugüne kadar size ne üzüntü verdiyse bunlar sona eriyor. Yani artık tünelin sonundaki ışık görünmüş. Nasıl bir dehlizden geçtiyseniz, nasıl karanlık bir takım zamanlardan geçtiyseniz koç arkadaşlarım, artık karmalar ödenmiş mi desem, ne desem, evet, bunların sonu gelmiş. Artık daha beteri olamaz noktasına gelmişsiniz. Evet, bu vakitten sonra artık hani bu kadar dibe çöktükten sonra çıkmanın vakti gelmiş. Zaten o da hayalci kartı, yani Joker kartıyla da burada anlatılıyor. <clears throat> Kiminiz bir aşk ilişkisiyle alakalı bir son yaşamış olabilir. Kiminiz duygularını bastırdığı bir ilişki ya da arkadaşlık, dostluk ya da iş ortamıyla alakalı bir şey de yaşamış olabilir. Evet, böyle bazı duyguları bastırmak zorunda kalıp ama sizin üzüldüğünüz durumlar yaşamış olabilirsiniz. Bu sebeple bazı dostlukları, aşkları kesip atmak zorunda kalmış olabilirsiniz, içiniz burkularak. Evet, zaman zaman kendinizi suçlamış, zaman zaman da böyle biraz psikolojik boyutta depresyonik, bunalımlı zamanlar geçirmiş olabilirsiniz. Ama artık bitti diyor, bitti.
Artık senin için yeni bir dünya, yeni bir zaman başlıyor. Bak ya bazılarınız artık yeni bir sayfa açacak. Sıfırdan başlayacak. Yani o kadar hani anlamlı olmuş ki burada kapı açılmış, kişi hazır artık gitmeye, ne yapmaya, terk etmeye. Neyi terk etmeye? Ona üzüntü vermiş olan ve artık ona hizmet etmeyen her tür duruma. Ve bak çıkıyor artık o kapıdan ve yepyeni bir dünyaya doğru giriyor. Evet, artık çok daha güzel bir yeni keşiflere doğru yol alıyor. Dolayısıyla burada onlu bir kart olarak kılıç onlusu size diyor ki evet artık her ne yaşadıysan düşünce bazında, psikolojik bazda veya hayatının herhangi bir alanında bitmesi gereken belki de bitti ya da sen gerektiyse eğer söküp atmış olabilirsin o toksik şeyleri ya da toksik duyguları, belki de toksik ilişkileri. Okay? Şimdi artık yeni bir gün başlayacak. Dışarıda seni bekleyen bir dünya var misali. Evet, belki de kendinizi kapattığınız psikolojik bir durumdan çıkacak da olabilirsiniz. Ya da eziyetli bir durum, size eziyet vermiş olan. Belki de sırtınızdan bıçaklanmış gibi hissettiğiniz, belki de ihanetlere uğradığınız, evet bir takım durumların sonu gelmiş görünüyor. Tabii her koç da ihanete uğradı demiyoruz da, herkes kendi hikayesine göre düşünebilir tabii ki. Hep burada dediğimiz gibi kolektife açılıp yaptığımız için. Evet, bir şeyin sonu gelerek belki size acı vermiş olabilir ama artık o kadar hafifleyeceğiniz bir dönem geliyor ki o da Joker. Yetmiyor, bir de yeniden doğuş, artık o yeniden doğuşun belki işte sancılarını çektiniz. Bu kılıç onlusu noktasında o kılıçlar birikti, birikti, birikti. Artık bak taşıyamayacak hale geldi. Yer kalmadı artık yani burada hasır sepette. Evet, onun için düşünceleri de artık bir kenara bırakıp, değil mi, hafiflemenin vakti gelmiş olarak görünüyor. Tam da bak bahar gelirken İmparatoriçe kartının, Joker kartının böyle rengarenk renklerin çıkması hakikaten dünyanızın açılacağını, iç dünyanızın ve dış dünyanızın adeta bir ilkbahara bağlayacağını anlıyoruz adeta arkadaşlar. Evet, bir de burada bazı anahtar cümleler var. Onları da okuyayım size. Diyor ki bir durumun rahatlatmaya, üzüntüye veya her ikisine de yol açarak artık sona ermesi söz konusu. Yeni bir mutluluk fırsatı var. Omuzlarınızdan kalkan bir yük var. Bir bağımlılığın son bulması söz konusu. Melodramatik bir tepki vermiş olabilirsiniz bazı durumlar için.
Ya da yeni açılan kapılar konusunda hala direniyor olabilirsiniz. Ve o anlamda melodramatik bir tepki veriyor olabilirsiniz. Ama evet, artık omuzlarınızdan büyük bir yükün kalkmakta olduğunu ve yeni başlangıçlara doğru ilerlemeye başlayacağınızı görüyoruz burada. Evet, Joker ya da hayalci kartıyla. Bazen çılgın, bazen deli, bazen hayalci, bazen de Joker ismiyle görünür bazı destelerde. Evet, artık Joker kartıyla dediğim gibi yeni bir dönem başlıyor. Belki sıfırdan başlıyorsunuz bir şeylere ya da bir şeyleri temize çekiyorsunuz artık hayatınızda. <coughs> Burada riske girmeye hazır olmayı görüyoruz. Evet, biraz çocuksu, saf bir karakter de var burada. Zaten hani Koç burcu da böyle bir karakter olabiliyor. Zodyak'ın ilk burcu olduğu için. Hani daha tecrübesiz bir enerji var burada Joker kartıyla. Yanlış anlaşılmasın, koçlar tecrübesiz demiyorum ama Zodyak'ın ilk burcu olarak çocuksudur. Bu anlamda aslında masumdur, temiz kalplidir. Evet, daha fevridir, daha ateşlidir. Ateş burcudur aynı zamanda. Demek istediğimiz, Joker'in anlatmak istediği şey daha doğrusu, evet, çocuksu, masum, saf bir enerji olduğu için böyle ön yargısız, biraz hoppidi hoppidi, artık hani bütün yükleri arkada bırakmış olarak, evet, önünüze hani elinize çıkınınızı alıp, deriz ya, sembolik olarak konuşuyorum. Yani yanınızda hatta bak bir köpek var, evet, yani bir evcil hayvan ya da öte tarafa göçmüşse evcil hayvanın bir ruhu da yolunuza yoldaşlık yapıyor olabilir. Aynı zamanda bu insan birisi de olabilir. Hep sizin yanınızda olan veya size bilgeliğiyle evet destek olmaya çalışan, belki atabileceğiniz çocuksu ya da saf adımlar konusunda sizi uyarabilecek bir can yoldaşı da söz konusu olabilir. Siz yolunuzda ilerlemek isterken. Yani burada tabii ki güzel, iç açıcı, hafif enerjiler var. Daha böyle oyunbaz, flörtöz enerjiler içine girebileceğinizi görüyoruz. Ama işte bunu yaparken burada can yoldaşının sizi uyarmaya çalıştığını da görüyoruz. Bir dakika bak, önüne bak diyor. Dikkatsiz gitme diyor. Çok da böyle delimsirek ve Evet, hiç düşünmeden adımlar atarsan o zaman daha çok tökezleyebilirsin diye adeta sizi uyarıyor. Bu yüzden işte geçmişte bak yaşadığınız bazı acı tecrübeler olmuş gibi gözüktü. Ama bu tecrübelerden de öğrendiğiniz bir şeyler var. Evet, o öğrendiklerinizi bu yeni yollar, yeni heveslerle harmanlayarak çok daha dengeli bir şekilde yolunuzda aslında ilerleyebilirsiniz. Yani düşünmeden de adım atma diyor. Her ilişkiye jump yapma ya da önüne çıkan bir fırsatı değerlendirip düşünmeden hop diye atlama. Hani riske de bile bile lades yaparak bir riske girme diyor bir şekilde. Öyle bir uyarısı da var aslında. Evet ama burada işte çünkü burada daha korkusuz olacağınızı görüyoruz. Daha böyle korkusuz her şeyi yaparım. Evet, dünya benim işte avcumun içinde, istediğim gibi gezerim, tozarım, ederim, yaparım. Evet, güzel yapabilirsiniz zaten. Yapacak gibisiniz de. Fakat yine de temkinli adımlar atmak hususunda uyarır bizi bir yandan bu inanç sıçramasını yaparken. Çünkü burada hakikaten a leap of faith dediğimiz bir inanç sıçraması da var. Hani artık ben dibi de buldum ya diyorsunuz. Artık geçmişime bir çizgi çekiyorum ve benim için yeni kapılar açılıyor. Ve bu yeni kapılar açılırken evet artık her şeyi de çok ciddiye almayacağım gibi bir psikoloji de var burada. İşte onu demek istedim demin. Yani çok aşırı ciddiyetsizlikle aşırı ciddilik arasındaki o dengeyi bulmak gerekiyor. Okey? Çünkü her iki uç da zararlı olabilir. Burada çünkü kendine müthiş bir özgüven de ortaya çıkabilir bu noktada. Her şeyi yaparım, her şeyin üstesinden gelirim gibi. Evet, zaten o tanrısal ışık içinizde her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Fakat olmadık yollara da girme, olmadık yollara da sapma diyor adeta. Hani bu büyük heyecan ve hevesle bir yandan burada bak köpek bakmış ona, onu uyarıyor gibi aynı zamanda. Onun dışında tabii ki çok olumlu bir devre var. Yeni yeni şeyler öğrenebilirsiniz, yeni hobiler edinebilirsiniz. Daha önce hiç denemediğiniz iş alanları ya da daha önce hiç denemediğiniz bir takım etkinlikler ya da işlere, güçlere sardırabilirsiniz. Sırf zevk olsun diye ya da motivasyon amacıyla giriştiğiniz bir şeyler belki daha sonra iş haline de gelebilir ya da ne bileyim hayatınıza dahil edebilirsiniz. Evet, burada dediğim gibi artık hani öğrenmeye hevesli bir karakter var. Daha aşacağı yollar var. Evet, yeni başlangıç aşamasında yeni keşfedilecek yollar var. Bir kıyıdan bir kıyıya atlayacak hevesi ve heyecanı da var.
Onun için artık hani bu Joker kartı hala diyor korkularınız varsa bu korkularınızı bir kenara bırakın artık. Evet, burada zaten yazıları da size okuyorum. Yeni bir başlangıç, kendinize güvenin. Korkularınızı bir yana bırakın ve bir inanç sıçraması yapın. Bunu yapamayan arkadaşlar hala geçmişin buruk acısı ve onun tortuları içinde kıvranan koçlar varsa artık bitti diyor. Artık bitti. Daha niye dolanıyorsun? Geçmiş, modası geçmiş ya da vakti geçmiş enerjiler içerisinde. Okey? Şimdi yeni fresh enerjiler seni bekliyor. İçinde hala belli konularda tereddüt ya da korkuların varsa bunları da artık bir kenara bırak. Kendine güven diyor. Evet ve o inanç sıçramasını yap artık diyor. Çünkü yeni yollar, bak çiçekli yollar var burada. Evet ve seni bekleyen muhteşem, verimli bir dönem var İmparatoriçe kartıyla. Yani bak bu da hani desteklemiş oldu bu olumlu enerjiyi. O da yetmedi. Son kart da desteklemiş oldu bütün bunları. Evet, artık diyor ki önce şu yazıları okuyayım bari de üstüne yorumumu yapayım. Harekete geçme zamanı. Düşlerinizi yaşama geçirin. Yaratıcı projeler büyük başarı kazanacak. Bolluk ve refah var diyor. Evet, çünkü İmparatoriçe doğa, tabiat anayı temsil eder. Doğurgan bir anaç karakteri temsil eder. Bazı arkadaşlar için eğer evli ve çocuklu evliyseniz ve bebek bekliyorsanız bir bebeğin doğumu ve bunun kutlanması da söz konusu olabilir. Onun dışında sizin üretken yönünüzü, yaratıcı yönünüzü, sanatsal yönünüzü de temsil eder. Erkek de kadın da olsanız, evet hepimizin içinde değil mi eril dişil enerjiler var. Erkek ya da kadın beni her kim izliyorsa, evet artık o imparatoriçe, içinizdeki o dişil enerjinin gücünü, yani yaratıcı gücünüzü, üretken yönünüzü, yeteneklerinizi ortaya koymanın vakti gelmiş olabilir sevgili koç arkadaşlarım. Yeni yeni şeyler üretebilirsiniz. Evet, yeni yollara çıkabilirsiniz. Bunlar somut yollar da olabilir. Ruhsal bir yolculuk da olabilir. Yeni deneyeceğiniz şeyler de olabilir. Bu fresh ve yeni enerjiler size daha çok hayat hevesi, yaşam gücü verecektir. Daha da motivasyonunuzu arttırarak, evet artık hani hayatınızın imparatoriçesi ya da imparatoru olarak koltuğunuza oturacağınızı, ayaklarınızın altındaki zeminin sağlam olacağını görüyoruz İmparatoriçe kartıyla. Burada bir Venüs enerjisi var. Güzellik, dış güzellik, iç güzellik, evet. Çekicilik, cazibe, sevgi enerjisi hayatınızı sarıp sarmalayacak gibi gözükmekte. Aynı zamanda bu sizin kendi enerjiniz de olabilir. Eğer öyleyse zaten bu sayede gerek iş ortamlarında gerek aşksal açıdan evet, etrafınızda aranan bir kişi olabileceğinizi söyleyebilirim. Çok güzel işler güçler çıkarabileceğinizi, üretken bir dönem içine girebileceğinizi görüyorum. Bazılarınız sanatçıysa ya da sanata eğilimleri varsa, evet, sahne performansları ya da sanata dair neler üretmek istiyorsanız bunların oluşabileceği, bunları yaratabileceğiniz çok olumlu bir dönem var. Çünkü gelişmelerin de sevindirici olabileceğini söylüyor İmparatoriçe kartı. Evet, çok çok olumlu, yüksek ama çok yüksek enerjiler var sizi destekleyen. Ne anlamda? Hayatınızı bir sonraki artık çıtaya taşımak ve gerçekten hayatınızın hakimi olma açısından. Aynı zamanda artık bir ilkbahar doğuyor hayatınıza. Zaten bak hem Joker kartıyla o yenilik enerjileriyle okey, hem İmparatoriçe yine bak yeniden doğuş, hep yeni ifadesi sık sık geçiyor farkındaysanız. Kendinizi yenileyecek olabilirsiniz, gardırobunuzu yenileyecek olabilirsiniz, kendinizi yeni baştan yaratacak olabilirsiniz. Ya da psikolojik bazda sıkıntılar çektiyseniz artık bir resetlenme vakti de gelmiş zaten bak Joker'le. Evet, bir resetlenme vakti de gelmiş. Ondan sonra zaten ne oluyor? Olabilecek güzel olaylar olmaya başlıyor. Bu bolluk ve bereket dönemidir. Para açısından evet, iş konularında, kariyer konularında bir yükseliş ve bol paranın hayatınıza akabileceği çok bereketli bir dönem görüyorum. Evet, iş ortamları açısından medyacılık, medya sektörü, dijital medya veya işte basın, yayın, televizyon, efendim internet ortamı, içerik üretmek, yazarlık, çizerlik, sahne performansları, tiyatro, dizi, müzik, resim, el işleri, el sanatları artık daha da örnekler uzatılabilir. Yani hangi konu ilginizi çekiyorsa ki yeni şeyler deneme hevesi de geliyor burada. Çok güzel, başarılı bir dönem var. Zaten bu dönemin başarıyla sonuçlanacağını da şuradaki değnek altılısı bize anlatmış oldu. Başarı bayrağını dikiyorsunuz artık bak. Nasıl bir bayrak bu? Evet, tutkuyla bezenmiş, içinde evet bak güneş sembolünün olduğu, yani çok aydınlık bir dönemin ve bunun ustası olduğunuzun, bunun ödülünü aldığınızın, takdirini gördüğünüzün dönemi geliyor.
Artık hani hayallerinizi de gerçekleştirebilmeniz için enerjiler sizi destekliyor burada. İş görüşmeleri olsun, yapıp yaratmak istedikleriniz olsun. <clears throat> Hayatınıza neyi çekmek istiyorsanız tezahür yeteneğinizin top seviyede olabileceğini görüyoruz İmparatoriçe kartıyla. Bunun dışında sizin dışınızda özellikle anaç bir figürün, bir anne ruhu veya annelik içgüdüsü olan sevgi dolu birinin de desteğini görebileceğinizi maddi ya da manevi gösteriyor İmparatoriçe aynı zamanda. Evet, bir takım projeler üretmek istiyorsanız ya da belli projeler aşamasında olan koçlar varsa bunların büyük başarı kazanma ihtimali de var. Yani uzun lafın kısası canlandırıcı gelişmeler, sevindirici gelişmeler var hayatınızda. Aşk ilişki açısından yine yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Çok da böyle hemen her şeyi ciddiye alabilecek bir noktada görmüyorum sizi. Daha çok böyle flörtöz olabileceğiniz, evet bugün böyleyim yarın değişebilirim, evet biraz hayatımızı yaşayalım noktasına gelebileceğinizi görüyoruz. Çünkü az buz şey geçirmemişsiniz. Evet, artık hani terki diyar eylemişsiniz ya da eğiliyorsunuz o karanlık dönemleri, dibe çöktüğünüz dönemleri. Ve sizin için bak yeni dünya açıldı burada, değil mi? Evet ve artık o inanç sıçramasıyla beraber zaten her şey güzelleşmeye başlıyor. Bir bolluk, bir refah dönemi geliyor. Evet, hesaplarınıza para akabilir. Yetenekleriniz daha çok ortaya çıkabilir. Siz kendi yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz ya da iyi yönde kullanabilirsiniz. Evet, aşk açısından dediğim gibi geçmişin acılarına artık son vererek, belki de toksik bir ilişkiyi bitirerek, belki sizi uzun süre oyalamış olan bir saplantılı kişi ya da ilişkiyi bitirerek, evet, yeni aşklara da yelken açabileceğinizi görüyorum. Ve sevgi dolu, atak, canlı ilişkiler yakalayabileceğinizi görüyorum sevgili koç arkadaşlarım. Koç erkekleri için imparatoriçe gibi birinin, yani anaç tabiatlı, sevgi dolu bir dişi enerjinin hayatlarında etken olması söz konusu olabilir. Kadın koç arkadaşlarım için de aynı şeyi söyleyebilirim. Ama bu imparatoriçe dediğim gibi siz olabilirsiniz aynı zamanda. Hem kadın hem erkekler için söylemiş olayım. Yani o dişi enerjinizi açığa çıkartarak, evet, çok olumlu devreler içine gireceğinizi ve verimli bolluk, bereket dönemi yaşayabileceğinizi görüyoruz inşallah.
Ki belki Nisan ayı da, ay Nisan demişim, Mayıs ayı da bunun altyapısını oluşturuyor olabilir ya da Mayıs ayında evet bu bolluk bereket enerjileri daha çok hayatınıza akacak olabilir. Ve değnek altılısıyla hakikaten fazla kart da seçmemize, ek kart seçmemize gerek kalmadı. Zafer diyor bak, zafer, toplumda tanınmanızı ve başarılı olmanızı sağlayan akıllıca seçimler, terfi, ödül ya da burs. Evet, artık hani terfi mi bekliyorsunuz, ödül mü bekliyorsunuz, burs mu istiyorsunuz? Bunların olabileceğini söylüyor. Çünkü sizi bir zafer bekliyor. Evet, artık hani bir takım yolları aşmış olarak ve kendi yetenekleriniz ya da bilgilerinizi de kullanmış ve birçok şeyler üretmiş olarak, hatta zengin topraklar üzerinde bulunaraktan bir şeylerin üstesinden gelebilmiş güçlü, takdire şayan birini görüyoruz burada koç arkadaşlarım. Evet. Zafer bayrağını dikiyorsunuz ve ayakta alkışlanacağınız bir dönem var. Bu ayakta alkışlanma mevzusu sembolik olarak da düşünebilirsiniz ama somut olarak da düşünebilirsiniz. Tutun ki sahne performansları ya da ekranla alakalı mesleklerdeyseniz evet alkışlanabilirsiniz, takdir görebilirsiniz. Diğer başka meslek dallarında iseniz yine takdir toplayabileceğiniz, saygı görebileceğiniz, saygınlık kazandığınız bir dönem var. Belki de bugüne kadar yaptığınız ya da yapacağınız seçimler artık sizi bir başarı noktasına taşıyor. Evet, akıllıca seçimler olduğu bu başarı bayrağını dikişinizle onaylanmış oluyor. Daha çok tanınacağınızı, popüler hale gelebileceğinizi görüyoruz. Özellikle iş yaşamında. Aşk yaşamıyla ilgili konuşmak gerekirse aşk yaşamında da bir başarı yakalayabileceğinizi ve zaferin sizin olacağını anlıyoruz. Değnek altılısı kartımızla. Çok güzel geldi gerçekten. Ballı börek. İnşallah bu güzel enerjiler sizi sarıp sarmalasın sevgili koç arkadaşlarım. Evet, biraz daha fazla ekstradan mesajlar almak istiyorsanız yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız oralardan da alabileceğiniz mesajlar vardır. Böylece kafanızda harmanlarsınız o mesajları da herkes kendi hikayesine göre oturtmaya çalışır. Evet, abone olalım, tüm bildirim zillerini açalım, beğeni butonuna tıklayalım. İsteyenler teşekkürler butonundan kanala bağış mahiyetine destek olabilirler. Sizlere de sağlıklı, bereketli, huzurlu bir Mayıs ayı diliyorum sevgili koç arkadaşlarım. Bye bye.